Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz akrilik boyalar. Şöyle standımızı göstereyim size.
Fenerbahçe mağazamızın akrilik reyonundan size şöyle tüm boyaları gösterelim.
Öncelikle Zeynep Hanım şöyle göstereyim. Burada Winsor Newton'un profesyonel akrilik boyaları var. 60 mil ve 200 mil olarak. Bu buradaki en çok sattığımız boyalardan.
Evet.
Şöyle bakabilirsiniz. Bunlar serisine göre değişiyor.
Şöyle.
Serisine göre değişmesi de pigmentin içindeki yoğunluktan dolayı.
Serileri, seri numaraları 1, 2, 3, 4 diye gidiyor ve mesela seri 4'ler daha zor bulunabilen, o yüzden fiyat farkı da buradan kaynaklanıyor.
4 diye gidiyor. Bulunabilir. Doğada evet.
Daha yani mücevher gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar zor bulunuyorsa o kadar pahalı oluyor. Bu yüzden serilerin farklı fiyatlandırmaları buradan geliyor, yani profesyonel serilerimizde.
Evet, devam edelim. Bu arada akrilik yardımcı malzemeleri daha sonrasında ileriki haftalarımızda anlatacağız.
Yardımcı malzemelerimiz de burada. Onun dışında Galeria serimiz var. Yine Winsor Newton'da. 60 mil, 120 mil ve 500 mil olarak.
Şöyle gösterelim. Renkleri de gösterelim. Bunlar da yine en çok tercih edilen boyalarımızdan.
Başlangıç seviyesindekiler hani Winsor Newton'un Galeria serisini tercih edebilir mesela. Hani direkt hem uygun fiyatlı daha fazla hem de renk karışımları için birazdan göstereceğiz. Daha uygun bir pigment oranına sahip.
Evet. Evet, nasıl devam edelim? Yine Liquitex serimiz de var.
Onun dışında şöyle yine Galeria'nın 500 milleri var. Bunların da örnek vermek gerekirse şöyle renk canlılığı ne kadar güzel olur.
Gösterelim. Evet, gayet güzel gözüküyor.
Onun dışında
Evet, sanırım internetimiz çekmiyor. O tarafa doğru çok yanaşmayayım ben. Buyurun.
Winsor Newton dışında Amsterdam serisinin akrilikleri var yine burada.
Evet, onlarla başlayalım istersen.
Bunların da renk skalası ve renk çeşitliliği çok fazla. Winsor Newton gibi aynı.
Evet, bunlar da yine çok beğenilen serilerden.
Evet. Şöyle göstereyim.
Evet.
Çok canlı ve gerçekten müthiş bir rengi var.
Tatlı bir pembe. Şöyle diğer renklerini de gösterelim. Bunların da yine neonları.
Şöyle göstereyim. 4 rengi var bunların da. Neonlarda. Bu da en çok satılan renklerinden.
Evet. Bir de sedefli bir seri var. Onlar da burada.
Evet, sizdeyiz.
Onlar size az gelirse burada 5 liraya da var.
<laughs>
Amsterdam'ın yine. Bunların hepsini mağazamızda bulabilirsiniz.
Onların da büyükleri var. Evet.
Onun dışında Daler Rowney'nin ürünlerini göstereyim size isterseniz.
Evet, onlar da var.
Bunların da bunlar floresandır Zeynep Hanım. Gece karanlığında direkt parlar.
Ha, gece karanlığında mı parlıyor bunlar?
Evet. Bunlar da yine en çok sattığımız ürünlerden biri akrilik boyalarda.
Floresanlar.
Yine aynı şekilde Pebeo'nun serisi var. Yani akrilik boyada çeşitlerimiz çok.
Bebeolar da burada. Bunlar da sanırım yine sedefli bir seri.
Evet. Bunlar da Pebeo'nun yine en çok sattığım ürünlerinden.
Bunlar da küçükleri.
Liquitex markamız da var ayrıca ama onlar için haftaya özel bir yayın yapacağız.
Evet, onlardan haftaya bahsedeceğiz.
Onlardan haftaya bahsedebiliriz aynen.
Şöyle kısaca bir gösterelim.
Onları da gösterebilirsiniz, evet.
Liquitex'in Basics serisi bu. Bir de Professional serisi var. Haftaya detaylıca bahsediyor olacağız onlardan. Evet, şimdi Elif Hanım sizdeyiz.
Merhabalar herkese öncelikle. Aslında Serkan arkadaşımız da değindi ama uygulama esnasında ben daha detaylı bilgiler vereceğim. O yüzden buradan başlayalım. Şöyle serimizi gösterelim. Profesyonel ve Galeriya serimiz var. Profesyonelde kullanılan pigment oranı tabii ki benim de arkadaşımız da bahsettiği gibi daha yüksek oranlarda. O yüzden de serileri gittikçe pahalanıyor.
Bu arada Zeynep Hanım yeni renkler şahane demiş. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Aynı zamanda parlak bitişli bir akriliktir profesyoneller. Ben şöyle <laughs> göstermek gerekirse parlaklığını.
Elimi çarptım.
Yandaki Galeriya serisi, sol taraftaki de bize göre.
Evet. Bu kurumuş hali.
Evet, kurumuş halleri, profesyonel hali. Şu iki hatta aynı kırmızı.
Şöyle.
Şöyle.
Evet, şöyle hafif yandan tuttuğumuzda gözüküyordu sanki.
Aynen, profesyoneller dediğim gibi yarı parlak saten bitişli.
Burada ne kadar yansıtabiliyoruz bilmiyorum.
Galeriya serisi de mat bitişli. Yarı mat hatta diyebiliriz.
Evet.
Aslında aradaki fark çok net belli oluyor buradan tabii ama.
Aynen. Yani aynı kırmızı.
Evet. Ya da bir story atabiliriz en son.
Aynen. Tekrar edelim aradaki farkı.
Evet. Aradaki fark tekrar <laughs> şu an cümle toparlayamadım.
Galeriya ve profesyonel aynen.
Evet. Galeriya ve profesyonel. Profesyonelin bitişi daha parlak.
Bir görüntü veriyor.
Hatta ya saten ve yarı parlak şeklinde bitiyor. Galeriya ise mat bitişli.
Mat saten gibi. Evet, daha mat.
Aynen.
Şöyle bir şey de var. Profesyonel içindeki kullanılan bağlayıcı, şeffaf bağlayıcıdan dolayı renk farklılığı, yani renk kaymazlığı yapmıyor. Yani ıslakken sıktığınız renk neyse kuruduğunda da onu elde ediyorsunuz.
Ha, ıslakken neyse kururken de öyle.
Aynen, yani ben ıslakken sıktım, bu kırmızıydı. Kuruduğunda yine bu kırmızı.
Yine aynı kırmızı olacak.
Oo, bu yani
Bu
Profesyonel seride
zor bir şey.
<laughs>
<laughs>
sadece Elif Hanım.
profesyonel seride bunu elde
Bayağı zor bir şey herhalde.
Evet.
edebiliyorsunuz. Galeriyada bunu elde edemiyorsunuz çünkü hani bunda kullanılan bağlayıcı
Yani
Yani ne kadar da olsa kuruduğunda hani matlaşıyor sanırım,
değişiyor.
matlaşıyor biraz daha.
<laughs> Aynen.
değil mi?
O yüzden hani profesyonelin de bu farklılığı da var.
Evet. Yani sanatçılar mesela diyelim ki paletinde karıştırdı
Tabii.
Evet.
malzemeyi.
Yani rengi elde etti.
Rengi elde etti. Ondan sonrasında ıslakken neyse kuruduğunda da o.
Kuruduğunda ben bu rengi mi kullandım demeyecek.
Süper.
Zaten en çok sattığımız ürünlerden profesyonel akrilik.
Aynısı olduğunu bilecek.
Gerçekten renk canlılığı falan harika.
Evet, kıvamı da yoğun aslında.
Kıvam evet.
Yani fırça izlerini, spatülde o kabartıyı rahatlıkla bırak, hani görebileceğiniz bir ürün. Hatta şöyle sıkalım.
Deneyelim.
Biraz tabii ilk başta biraz suyu
Evet. Yoğunluğu
çekmek de gerekirse içindeki suyundan.
Bu şekilde.
Tabii kuruduğunda yine böyle olacak. Bu renkte kalacak yani.
aynı renkte kalacak değil mi kuruduğunda da?
Evet. Şöyle galeriyada
Alalım.
şöyle göstereyim. Bu da galeriya serisi. Şöyle.
Evet.
Mavi hatta bir daha yanına sıkalım da daha net görünsün. Bu şekilde. Dediğim gibi bunda fırça izlerini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz.
Evet.
Bu arada tüplerin arkasındaki tüm bilgilerden şöyle göstermek gerekirse de.
Özellikleri hepsinin arkasında yazıyor aynen.
Aynen.
Evet.
Transparan, opak. Hani boyayı ona göre seçip alabiliyorsunuz. Yine profesyonellerde de aynı şekilde şu kısımda hangi pigment kullanıldığı, hepsi bütün bilgiler.
Şu kapatıcı olduğunu gösteriyor değil mi Elif Hanım?
Evet, kapatıcı.
Gösterelim hangisiydi?
Opak.
Şöyle ikisini bir gösterirsek. Biri opak, biri
Transparan.
Aynen.
aynen. Kutucuklar
Gözüküyor değil mi?
Evet.
Tamam. Bütün boyaların arkasında bu bilgiler yer alıyor. Zaten buraya geldiğinizde aslında el boyaması kartelaları gösterdiler. Orada da yine bütün bilgiler yer alıyor.
aynen. Evet, biz de yardımcı oluyoruz burada gelen misafirlerimize.
Işık solmazlıkları zaten yüksek. Şöyle ben spatülü temizleyeyim yine. Başka bir renk sıkayım. Şöyle sarı sıkmak istiyorum.
Bakalım.
Yoğunluğu görüyorsunuz zaten, mükemmel.
Evet, aynen.
Bozmaya kıyamıyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Şu an böyle kalsa.
Biz bozabiliriz istersen.
Oo. <laughs>
<laughs>
Hatta yani şöyle alalım.
Evet, arada çok az mavi <laughs> boya kalmış sanırım. Küçük küçük nokta nokta gözüküyor.
Yani evet. Olur öyle, temizlenmemiş tam.
Tabii bir boyadan diğerine geçerken herhalde.
Tabii yani şimdi temizlemek önemli. Ama gördüğünüz gibi turuncu.
Evet.
Ama renk canlı harika oldu yine.
Evet.
Winsor'un en önemli özelliklerinden biri bu.
O renk canlılığı koruması.
Evet, bu yağlı boya mı diye sorulmuş.
Yok. Akrilik.
Akrilik boyaları tanıtıyoruz efendim.
<laughs> Yağlı boya gibi.
Ama gerçekten onun gibi
Evet, yağlı boya gibi gözüküyor.
Kıvamı biraz yoğun olduğu için
o kıvamı o yoğunlukta.
Evet, bu arada onun da bilgisini verelim. Yağlı boya kullanan sanatçılarımız özellikle eğer akrilik denemek isterse profesyonel akrilik serisini seçiyor.
evet, tercih edebilirler.
Çünkü hem geç kuruyor,
Hem yoğunluğu bir bakıma daha yağlı boya gibi.
Yağlı boya benziyor. Aynen.
aynen, hem yoğunluğu, kıvamı ve renk canlılığı nedeniyle akrilik serisi de bayağı tercih ediliyor, tercih edilmeye başladı. Böyle bir ufak bilgi vermiş olalım.
Evet. Yani profesyoneller ve galeri arasındaki fark aslında bu. Hani daha yeni başlayanlar, akrilik denemek isteyenler için aslında galeri serisini
Galeri serisi.
Evet.
önerebiliyoruz ama profesyonel seride zaten yeterince özelliklerinden bahsettik.
Evet.
Anlatılmaz yaşanır demek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Keşke
Tabii aynen.
Aynen, aynen.
herkesin fırsatı olsa da deneyebilseler.
Evet.
Evet. Evet, sorularımız varsa alabiliriz.
Evet. Değil mi? Bir daha şunu tekrarlamak istiyorum çünkü bu önemli bir özellik bence. Renk kaymazlığı olmuyor profesyonellerde. Yani palete sıktığınız renk neyse kuruduğunda da olacak renk aynısı.
Evet. Evet,
Aynı canlılığı buluyoruz yine
Aynı
bu önemli
değil mi?
canlılığı buluyorsunuz.
bilgi.
Yani bu ben dediğim gibi sıktığım renk neyse onu alıyoruz.
Evet.
Evet. Çok canlı, çok güzeller. Sadece tuval için mi diye sorulmuş.
Bu akrilik kağıdı kullandık biz, onu da kullanabilirsiniz. Yani akrilikler, evet.
Akrilik kağıtları, tuvaller bunun üzerinde rahatça kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Evet, kumaş boyaları var mı diye bir soru gelmiş. Tabii kumaş boyalarımız da var. Şöyle yapmaya çalışıyoruz. Canlı yayınlarımız hangi konuyla ilgiliyse o hafta o ürünleri ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Yoksa web sitemizde tüm ürünlerimizi görebilirsiniz. Başka sorumuz var mı diye bakıyorum.
Evet.
Evet, sorularımız varsa alabiliriz. Sonrasında da bu ürün için değil de watercolor özellikle olan marker kalem serisinin ismi neydi diye bir soru gelmiş.
Hangisi oldu Zeynep Hanım?
Watercolor, yani Winsor Newton markasının
Hı hı.
Evet.
watercolor markerları var.
Sulu boya
Sulu boya markerları.
Evet.
Yine önümüzdeki haftalarda onlardan da denemeler yapacağız.
ilerleyen yayınlarda hepsine yer vereceğiz.
Evet.
Aynen öyle.
<laughs> Yine web sitemizde de bulabilirsiniz. Watercolor marker yazarak ulaşabilirsiniz. Başka sorumuz yoksa metal obje için kullanabilir miyiz diye bir soru gelmiş.
<laughs> Akrilikleri kullanıyoruz aslında ama tabii tutuculuğu,
Tutunabilirliği burada önemli.
evet, tutunabilir olması çok şey. Ya, tutunur ama o şeydeki kağıtta ya da şeyde tuvalde aldığınız verimliliği çok fazla tabii ki.
Tuvaldeki, evet. Tuvaldeki ve kağıttaki verimliliği alabilir misiniz?
Bu biraz.
Evet.
O biraz.
<laughs>
Yani biz aslında sanat boyası diye adlandırıyoruz bu grubu.
Evet.
Metal objelerde, ahşap objelerde daha çok art deco gibi biraz daha sanat amaçlı, yani tabii ki o da bir sanat ama hobi boyası diye adlandırdığımız grupta multi-surface olarak geçen boyaları kullanabilirsiniz.
Aynen.
Onlar her yüzeyde tutunabiliyor. Ama bu yayınımız tabii aynen yönlendiriyoruz ama şu andaki yayınımız sanatsal akrilik boyalar.
Zaten mağazamıza geldiklerinde biz yönlendiriyoruz.
Başka sorularımız varsa alalım yine. Şöyle bir yandan da uygulanmış renkleri gösterelim.
Yani şu da daha aslında önemli olan, aslında ikisine de bir miktar beyaz uygulandı.
Evet.
Hani parlaklıkları ve matlıklarını bu şekilde daha net görebilirsiniz.
Evet. Sanırım yavaştan <laughs> kapatabiliriz.
Evet.
<laughs> Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim yok. Varsa.
Melinda Hanım, sizin var mı?
Benim de ara ara oldu.
Kaçmayın.
Merhaba. <laughs> Bunların videolarını Colorbox YouTube hesabından zaten bu arada izleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Biz de o bilgilerden de çok yararlanıyoruz. Siz de yararlanın lütfen.
Evet. Altın rengi istiyoruz diye bir yorum geldi. Biz şu anda bu ürünleri kullandık.
Evet.
Siz dilerseniz
Gelip.
Mağazamızda gelip bulabilirsiniz altın rengini.
altın rengi <laughs> tüm renkleri deneyebilirsiniz. Evet, şimdilik bir sorumuz daha geldi. Pigment renkleri gerçekten çok güzel Winsor Newton'un.
Melinda Hanım, Zeynep Hanım. Şöyle göstereyim.
Ha, evet, konusu gelmişken hemen gösterelim. Galleria Gold. Galleria serisinin gold rengi. Evet. Sanırım gözüküyor.
Evet.
Evet, başka sorularımız varsa alalım. Sorularınızı daha sonrasında da bize yöneltebilirsiniz bu arada. Şöyle. Yeni gelenler için Fenerbahçe şubemizdeyiz.
Önümüzdeki hafta Liquitex yayını yapacağız. O nedenle bu yayınımızda çok detaya girmedik. <laughs> Nilüfer Hanım lütfen Payne's Grey biraz övebilir miyiz demiş. O işi size bırakıyoruz Nilüfer Hanım. Siz severek <laughs> kullanıyorsunuz. Mermer efekti sprey geldi mi? Evet, sorular <laughs> farklı gruplarla ilgili sorular.
Peki.
Evet efendim, tüm malzemelerimiz mağazamızda ve web sitemizde mevcut. Sanırım başka sorumuz yok. Evet Serkan Bey, neredesiniz?
Buradayım Zeynep Hanım.
<laughs> Evet, yavaştan kapatalım.
Aynen. Herkese iyi günler dilerim. Bu hafta akrilik boyaları tanıttık size. Haftaya görüşmek üzere.
Sevgiler, görüşmek üzere.